Bugün büyük gün. Dehşet Bey'in galası var.
Bekle, geliyorum. Bu gecenin kraliçesi ben olacağım.
Dress kodu değişmiş. Yeni dress kodumuz Dehşet ve Abine'nin retro tarzı. Abartı mı oldu biraz ya sanki?
Hey, yok aşkım ya, ne abartısı?
Çok ben buradayım diyor.
Hayır. Lütfen sensiz yapamam. Sensiz yapamam.
Günaydın. Sabah sabah hiç işim yok, bir de bunları taşıdım ya. Ben Sude Belkıs, Prime Video adminiyim. Bugün büyük gün. Dehşet Bey'in galası var. Hani şu Barış Arduç'un tüm film boyunca tüm karizmatikliğiyle coşturduğu film. Zehra gelecek, onunla galaya gideceğiz. Sabahtan gittim mağazadan onun kıyafetlerini aldım bir de. Hiç işim yok. Üf, nerede kaldı bu kız ya? Alo. Zehra neredesin kız, gelsene. Daha bir sürü işimiz var. Hazırlanacağız, senin içeriğini çekeceğiz. Bir de benim de işlerim var yani. Hadi mesain başladı, gel. Hanımefendinin tırnak randevusu bitmez ki.
Ay geldim geldim Sude.
Aa, Zehra?
Efendim aşkım.
Bu ne kız?
Dehşet Bey'im biliyorsun.
Ay Allah seni ne yapmasın ya.
Motivasyon olsun diye getirdim aşkım. Bizi motive eder hem.
Her şey Zehra'nın 1.80 boyundaki Barış Arduç maketiyle ofise girmesiyle başladı.
Hatta o yüzden kusura bakma, kıyafetleri de sana taşıtmak zorunda kaldım. Ne yapayım, bunsuz nasıl geleyim?
Yok iyi yaptın, iyi ki taşımışım kıyafetleri. Ne gerek vardı ki? Bunu eve götürecek misin sen?
Kız tabii ki de her yere benimle gelecek. Beraber uyuyacağız.
Tam bir foto falan çekileyim bari ya, güzel olmuş. Gerçi akşam gerçeğini göreceğiz de.
Çekinemezsin hayatım.
Ay aman sen de. Hadi gel kahve içelim ya bir.
İyi hadi gel aman. Ay neymiş, ofise boşu boşuna maket getirmişim. Hayatım benim, sen buna maket diyebilirsin ama ben buna motivasyon diyorum.
Ay Zehra, bu hep böyle bizim yanımıza gelecek mi ya?
Ay ne var Sude, dursun yanımızda işte. İki hevesimi alıyorum.
Ya tam da bir sohbet edelim, kahvemizi içelim, keyif yapalım dedik ya sen de.
Aşkım ne anlayacak o bizim dedikodumuzdan elin fedaisi.
Zaten 3 boyutlusunu göreceğiz. Niye 2 boyutlusunu yanına taşıyorsun sen de?
Aşkım gerçeği benim değil, iki boyutlusu benim, ne yapayım?
Ya tamam çok karizmatik, ona bir şey demiyorum da. Ya benim tipim değil şimdi bak, doğruya doğru.
Aa.
Ya ben daha böyle mesela Maxton Hall'daki James. Daha benim tipim. Daha bir...
Ay o ne öyle zengin bebesi?
Ay niye öyle diyorsun? Baby face, böyle bir çıtır.
Ama zenginin teki. Adam emekçi aşkım, adam işçi işçi. Hem seni korur, kollar yanında böyle 1.80 durur. Ya kıza diyorum ki bir erkek en az 1.80 olmalı. Diyor ki neyine? Aşkım benim, sen buna istek diyebilirsin ama ben ihtiyaç diyorum.
Ay. Ay Zehra ya.
Ne oluyor?
Benim yorumlara bakmam lazım.
Hadi kız ben de sana yardım edeyim, koş.
Ay ne yapıyorsun Sude? Ben alırım.
Ay Zehra. Zehra.
Ay ne oluyor?
Hadi ya yardım et bana, bitirelim yorumları.
Ay iyi tamam hadi.
Bak hazırlanamadım bile, daha hazırlanacağım. Saçlarım sarılı geldim bak.
Ben halledeceğim, 2 dakika falan çekerim sana.
<clears throat> Aa bak bak ne demişler.
Ay ne diyor?
Türksel anlamda ilk Mr. and Mrs. Smith.
<laughs> Haklı. Keşke Dehşet Bey'le Zehra'ya deseydi tabii.
Peki senin kim olurdu Mr. Smith'in?
Aşkım sence şu an kim olurdu? Senin kim olurdu kız?
Metin Akdülger.
Aa, çok niş bir tercih.
Olur. Olur. Evet bak bak biliyorsun. Ben nişlerin insanıyım.
Güzel. Doğru, doğru.
Biliyorsun.
Bir hayal ettim yan yana maşallah.
<laughs> Zehra şu fotoya bakma.
Hı. Bakarım.
İkinci foto ne öyle, insan mısın sen?
Aa, maşallah. Bundan bana da çekelim. Ne olur.
Çekeriz, çekeriz. Aynısından çekeriz. Hiç merak etme.
Aynısından istiyorum. Arkadan böyle alev alev bir şeyler falan. Şu editleri bir gün ben de bu kadar iyi yaparsam o çocukla evleneyim diyor. Ne diyor kız bu?
Doğaya bak ya. <laughs> Böyle bir istek olur mu?
İnşallah aşkım. Editleri iyi yapsan da yapmasan da sen gönlündekiyle evlen.
Evet. Şimdiden çalışmaya başla mavi kalp.
Başla.
Aa bak bana bir soru. Bunlar beni çok merak ediyor. Admin bir şeyi çok merak ediyorum. Kız mısın erkek misin?
Kız sana ne lazım?
İzledim ve tek dikkat ettiğim şey Nick kılları oldu. O kadar kıllı değil ki bu arada.
Bu arada yok kılı yani.
Yok yani. Ha kılsızlığı olabilir mi abi?
Lazere gitmiş
Lazerli bir kendine bakan birisi.
bir erkek, evet.
Kendine bakan birisi.
Zor bulursun böyle adam. Acaba Barış da gitmiş midir lazere?
Bu rol için özellikle gittiği söyleniyor biliyor musun?
Dehşet için.
Evet.
Kız niye aslında böyle kıllı kıllı adam merhametli olur derler ama bilemedim.
Ay bunlar niye böyle böyle sorular soruyorlar ya? Hep admine sormuşlar, fark ettin mi? Hep bana oynuyorlar.
Ama aşkım seviyorlar seni.
Bak şimdi soruya gel. Admin acaba flörtü, sevgilisi, karısı var mı? Acaba hoşlandı? Admin'e aşığım sanırım.
Biz de aşığız Admin'e valla.
Ya of, ya arkadaşlar ben burada bir kişi değilim. Bir temsilim. Ben burada koskoca Prime Video'yu temsil ediyorum. Yapmayın ya.
İşini yapıyor kız yani bu kadar üstüne gelmeyin.
Kimmiş bu profil?
Videoyu annemle beraber izliyordum. Tövbe estağfurullah.
Annem varken açtım. Bu arada ben kaç yaşında olursam olayım, annemin yanında öpüşme sahnesi falan izlerken utanıyorum.
Benim göz direkt aşağı doğru kayar.
Ya ben çok uzun süredir ailemle hiçbir şey izlemiyorum.
Halıya bakarım. Halıya bakarım.
Hani neden izlemem gerektiğini de ne zaman izlesem anlıyorum.
Ben kendi videolarımı bile ailemle izlemiyorum.
<laughs>
<laughs> Bir kız arkadaşım var ya, sınıfta başka biri olursa konuşamıyoruz. Hemen he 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 şipledim diyorlar. Halbuki kızın sevgilisi var, benim de sevgilim var. Ya şimdi şöyle, öncelikle bu benim de çok başıma geliyor. Barış da çok geliyor. Yani herkes böyle yapıyor. Oysa ki onun da bir tabii ki partneri var. Benim yok. Ama
Bütün ofisin ve işlerin yükü omuzumdayken bir yandan da Zehra oradan Barış Arduç nerede, Barış Arduç şurada bilmem ne falan diye konuşup duruyor ya. Bir sus be kızım ya. Ama bu kadar da olmaz yani. Admin özellikle kızlara cevap veriyor yine ekmeğinde. Hayır canım, doğru düzgün bir şey yazarsan sana da cevap veririm. Mavi kalp.
Kızlar engelledi, ne yapacağım? Yenisini bulacağım.
Engelleyecek yeni insanlar bul. Mavi kalp. Peki sen hiç tam konuşmanın, kavganın ortasında engeli yedin mi?
Tabii. Hem de öyle böyle değil.
Tam böyle ağzında kaldı.
Ağzımda, her yerimde kaldı.
<laughs> Oturdu böyle hani.
Tabii tabii. Böyle adam tam o kadın kim dedim ve engellendim ya.
Aa!
Tabii. Ve bir daha hiç o engel açılmadı. O kadının kim olduğunu bilmiyorum. Her şey havaya karıştı.
Deme ya. Bak ne diyeceğim, biraz da TikTok editlerine bakalım mı?
Ay hadi bakalım.
Hiç aşk üçgeni arasında kaldın mı?
Yok.
Öyle mi?
Evet, sıfır. Ben aşk ikilisi arasında bile çok kalamadım hayatımda.
Ben şeyi çok severim. Aşk üçgeni izlemeyi çok severim ama.
Evet, izlemek çok keyifli.
Yaşamak değil de izlemek.
Evet yani. Peki yaşadın mı?
Böyle hani yani hep benzer yaşandı yani, kısa süreli. Ama böyle uzun süreli bir şey git gel değildi yani.
Aa. Ha, anlık.
Hani kısa süreli.
Kız neler olmuş.
Ya ama yani kaç yıllık hayat yani. Her şeyden aldık bir tane. Peki en aklında kalan ve sevdiğin filmler iyi biten filmler mi yoksa kötü biten filmler mi?
Ben kötü biten film severim.
Ben de mutlu sonları çok sevmem yani. Birazcık böyle biraz...
Yani. Onu biliyoruz gerçi biz de.
<laughs> Evet, mutlu sonu çok sevmiyorum. Bir dizide sevgililer, yani birbirini sevenler sevgili olduktan sonra ya da evlendikten sonra ben bir daha izlemiyorum abi.
Hı hı. Konu bitiyor. Evet, evet, evet.
İzleyemiyorum artık. Benden çıkıyor yani, buraya kadardı ben. Benim yoldaşlık buraya kadardı oluyorum yani.
Hı. Sen ama biraz daha drama ve aşk kadınısın. Ne olursa olsun.
Severim. Ya ben o severim, o aşkı böyle kanırtacaksın yani.
Severim.
Keep hating. You asking about the cake, you here for the celebrations. And I ain't fishing, I ain't really into baiting.
Peki, çok tanıdık olduğum bir konudan bahsedeceğim ben de.
Ah, ne aşkım?
İnsanların seninle fotoğraf çekilmesi ya da hayranlarınla yaşadığın böyle komik bir olay var mı ya da en son?
Ay geçenlerde ne oldu? İki tane kız yanıma geldiler. Dediler ki işte biz seninle fotoğraf çekmek istiyoruz falan. Çok tatlılar. Dedim aşkım benim tabii ki bir tanem falan filan dedim. Sonra aradan 5 dakika geçti. Kızın annesi geldi. Kadın böyle 40'lı yaşlarında, 50'li yaşlarında bir kadın. Geldi ve dedi ki ya dedi onları ben yolladım dedi. Onlar seninle fotoğraf çekmek istemediler. <laughs> <laughs> Aslında dedi ben seninle fotoğraf çekinmek istiyordum dedi. Dedim teyzem.
En sevdiğim bu arada. En sevdiğim.
Gel gel. Evet en sevdiğim. Niye dedim kızları yolluyorsun? Dedim çekindim falan. Dedim deli misin? Bırak şunları gel biz fotoğraf çekinelim.
Kız asıl şimdi akşam bizi gör. Nasıl ama fotoğraf çekeceğiz herkesle.
Herkesle, Barış'la.
Herkese. Bak önce ben seni çekeceğim ama sen de beni çek, tamam mı? Bak ben çekiyorum sonra siz beni çekmiyorsunuz ya.
Herhalde aşkım deli misin? Aa lütfen ben öyle bir kadın mıyım?
Ben bütün kadroyla çekileceğim ha, bak söyleyeyim.
Aşkım hepimiz çekineceğiz. Hepimiz hep birlikte Tuğba ile Barış'la onunla bununla şununla falan. Sen hiç merak etme ben seni çekeceğim.
Ay bir dakika ya.
Ay ne oluyor?
Ceren Hanım'dan mesaj geldi.
Ay ne oluyor yine buna?
Sude, şimdi beni aradılar. Dehşet Bey'in dress kodu değişmiş. Yeni dress kodumuz Dehşet ve Abide'nin retro tarzı. Şimdi ben sizin kıyafetlerinizi gönderdim kuşum, tamam mı? Kapınıza bırakıldı. Alın onları, bir güzel giyinin. Barış ve Tuğba gibi muhteşem görünmenizi istiyorum, tamam mı? Zehra yanında mı? Ha, Zehra yanındaysa söyle, videosunu çeksin, izleyeceğim, tamam mı canım? Öpüyorum seni. Hadi görüşürüz.
Aşkım inanmıyorum. Son dakikada dress code mu değişir?
Bu Ceren Hanım böyle işte, ben neler yaşıyorum bir bilsen.
Aa, neyse sen sakin ol ben sana yardım edeceğim tamam mı?
Daha senin içeriğini çekeceğiz ama kızım ya.
Ay yaparız yaparız ben onları 2 dakikada.
Saçlarımı.
Tamam onları da 2 dakika fönleyeceğim. Sakin ol.
Bana yardım et ama ya.
Hemen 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 geç.
Ay neredeymiş paketler? Dur.
Aşkım Dehşet Bey'le hazırlanma fıtı fıtısı. Bu gece Dehşet Bey'in galasında Barış'ımla hazırlanıyorum. Bekle geliyorum. Bu gecenin kraliçesi ben olacağım.
Zehra.
Ay ne oluyor?
Kız hadi yardım et sen de bir el at ya.
Ama aşkım ne yapayım? Barış'ı tutuyorum. Dur dur dur. Ay ay ay.
Ay. Arkadaşlar bugün yılın en büyük galasına hazırlanıyoruz. Ama yetişemeyeceğiz ki Zehra.
Dur halledeyim.
Ama güzel açmamışsın.
Allah'ını sev.
Bu ne?
Ya dur bir ben onu yapacağım. Ay Sude saçlarıma bak çok güzel olmadı mı saçlarım?
Bir şey diyeceğim, benimki biraz sönük mü oldu ya?
Ay delirme senin kendi ışığın yeter manyağa bak.
Bak bir şey diyeceğim. Benim fotoğrafımı çekeceksiniz ha.
Ne? Ay herhalde çekeceğiz bu da.
Ben hep çekiyorum sonra kalıyorum öyle.
E tamam tamam ha çekeceğim tamam Allah'ım yarabbim.
Hep ben çekiyorum. Geçen de öyle dedin, gördük.
E ne giyiyorsun bacım?
Bak şimdi şunu aldım yeni.
Aa Sude.
Şöyle biraz kol kısmı biraz asimetrik.
Ay çok güzel ama.
Sen ne giyeceksin?
Ay aşkım benim. Şöyle 2 tane elbisem var. Biri bu, biri bu. Ne diyorsun?
Biliyordum. Ben siyah giydim diye hemen koşa koşa gidip siyah elbise almış. Kızım yani anlaşıp giyinmişiz gibi oldu ya. Oldu mu böyle? Ama Zehra şimdi ben de siyah giyiyorum, sen de siyah giyiyorsun.
Aşkım ama seninki puantiyeli ne alaka?
Oldu mu?
Konsept bu.
Bunu giy bence de.
Ama bu daha hoş değil mi? Böyle güllü müllü böyle romantik.
Dur bakalım. Dur bakalım.
Hani bu.
Bir deneyelim.
Bir deneyelim.
Bir deneyelim bunu.
Bir deneyelim.
Ay Ceren Hanım bakalım ne göndermiş.
Ne göndermiş? Gel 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 beraber gel. Allah sen. Heh.
Aa, Zehra takar mısın?
Ay bunlar ne? Kız takarım tabii ki.
Dur bakayım.
Büyük oldu.
Yok yok.
Şimdi burada bunlar var. Tamam anladık. Aa bak böyle de var ha.
Tamam.
Ha böyle tek...
Aa, bu da çok şeker.
Dur bunu da deneyeceğim. Şu uzunlar da güzel ama.
Kombinella diye.
Ha.
Aa.
Beyazı da sevdim ama ya.
Bana bu olmadı gibi, ne diyorsun?
Siyahı sen de istersen bir de.
Ben bir siyahı bir deneyeyim.
Sen bir siyahı denesene. Bak kısa da var.
Ver bakayım.
Kısa siyah da var. Bu da hanımefendi duruyor.
Kısa mı? Bu benim koluma sığmadı kız.
Oldu dur, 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 daha güzel. Daha dur. Çok güzel oldu. Havası değişti. Ay başka neler var?
Çok güzel.
Aa, ay bak bunlar çok önemli. Dur.
Ay Sude şunun güzelliğine bak.
Leopard.
Ay tam benlik.
Leopard. Sana bir şey söyleyeceğim. Nasıl bir şeyler takalım? Aa, taç var.
Aşkım bak. Bak bu tam senlik Sude.
Şimdi bak dur. Dur şimdi. Ya sadece taç ya şey.
Taç da mı diyorsun? Bence ikisini birden tak.
Ben işte tam retro durdum ama şimdi ya.
Evet. O yüzden bence hiç çıkarma aşkım.
İkisini de mi takayım? Abartı mı olsun biraz?
Evet, biraz abartı ol, ne olacak?
Dur bakayım nasıl oldum bir bakalım. Sana da altın takalım gel be.
Nerede?
Ne istersin sen? Altın mı istersin? Bak böyle de bir şeyler var.
Aa, o ne kadar güzel.
Bak bu da... Bak altın da olabilir. Bunu daha çok beğendin.
Bence bu. Şimdi bir de sen de inci taktın ya.
Biraz fazla olur mu? Aman geri kalma kız. Sen de tak.
Kalmayayım, ne var?
Gel bir de şuna bakalım ne varmış bunda.
Ay oturamıyorum. Aa!
Aa, şimdi bir dakika. Ben tacı çıkarırım.
İşte işin rengi değişti.
Bence bunları kesinlikle takıyoruz bu arada.
Kesinlikle.
Bu çok mu gelin?
Ama belki orada şeyini bulacaksın, hayatının aşkını.
Kınayı gerçi. Bir şey söyleyeceğim, çok güzelmiş. Buna bakayım.
Çok güzel.
Buna ne dersin?
Güzel.
Tamam.
Çok güzel.
Ay her açtığım kutuda fikrim değişiyor. Şimdi bak bunda benim gözüm kaldı ama. Bunda ne çıkacak acaba? Aa.
Aa. Ama bu ne Sude?
Aşkım. Abartı mı oldu biraz ya sanki?
Yok aşkım ya, ne abartısı?
Çok ben buradayım diyor.
Hayır. Ay inşallah pazarlama müdürüm bizi bu sefer beğenir.
Tatlım ona yaranılmak imkansız. Orada herkes bize hayran olacak. Ceren Hanım hariç.
Ay, bir şey de beğensin. Bir şey de beğensin be Sude.
Ay.
Ay ne oluyor, o mu arıyor?
Alo Ceren Hanım. Gittiniz mi?
Ay Barış orada mı?
Biz hazırladık.
Barış.
Zehra'nın içeriklerini hazırladık. Her şey tamam.
Barış orada mı? Ay,
Barış Arduç nasıl gözüküyor? Ceren Hanım, alo. Uf, hadi gidelim ya.
ya uf ya.
Herkes gitmiş, geç kaldık.
Barış'ın girerken beni görmesi lazım diyorum sana.
Benim kırmızı rujum sende mi?
Ay bende.
Ay dur ben şu çantalarımı alacağım bir dakika. Dur. Bir şey diyeceğim Zehra ya. Şu ceketleri de mi deneseydik ya?
Hadi deneyelim.
Sude uyan. Sude kendine gel.
Galaya tek başına git.
Hayır, Barış'ı tek başıma göremem. Seninle beraber olmak zorundayım.
Zehra.
Hayır.
Zehra. Bunu yapabilirsin.
Lütfen sensiz yapamam. Sensiz yapamam.
Tek bir dileğim var. Prime Video kanalına abone olup yorum yapıp like atmayı unutmayın. Pazarlama Müdürü Ceren Hanım ofise bir stajyer alıyor ve ne hikmetse o stajyer Instagram'da adımın en çok karıştırıldığı kişi Sude Alkış oluyor. Bak sen.
Hiçbir topuk tıkırtısı bu kadar davetkar olamaz. Neyse.
İşiyle ilgili kaygıları var ve biraz yaşıyla da ilgili kompleksleri olduğunu hissettim. Ama onu yine de seviyorum. O kadar umursamıyorum onu.